Corky, bana bırak.
Ama Teemo kayıp. Sana şey gerek, keşif. Bulmana yardım edeyim.
Nerede olduğunu biliyorum. Bilgewater sayfaları izci günlüğünde yok.
Ama ya.
Ayrıca Piltover'da düşmanlar görülmemiş miydi?
Düşman mı? Düşman mı? Başta söyleseydin ya.
Teemo'yu birlikte kurtaralım.
Teğmen Lulu. Bu kaya görevin en önemli bölümü. Sana bırakıyorum. Bye.
Kayayı korumak hep bana düşüyor. Yeteneğimi harcıyorlar. Kusura bakma.
Teemo. Teemo ses ver. Vay! Bir çifte top. Aa.
Hiç düşman yok. Boş. Tamamen bomboş. Yaşlandığımı zannediyor. Görsün. Uçuyorum ben de.
Bu kayada hiçbir şey yapmıyor ya.
Şimdi ona ne? Tristana yok mu?
Yok.
Görevde ters gidiyor. Bir olay çıkaralım mı?
Hey, ha ha. Ben de tek yordle bulduk diye seviniyordum. Köşeyi döndük be.
Sen döndün. Bu yordle'ların kaç para ettiği umurumda bile değil. Hepsi saatli birer bela bombası.
Kes zırlamayı. Kafes ünlü demirden.
Ah, Corky.
Sıkı durun. Bandle şehrinin en kıdemli pilotu geliyor.
Ha, etti üç. Zengin oldum.
Planın neydi acaba?
Dikkat dağıtıyordum.
Ne?
Dedim sana. Tik tak tik.
Ama o... Ah!
Tristana, sabahtan beri bu kayayı izliyorum ve hiçbir şey yapmadı. Artık beni oyalamaya çalıştığını düşünse yarar.
Lulu dur. Kafese dokun.
Ah! Ah! Ah!
Oh kayacık, hayır.
Senin ben...
Teemo.
Oh!
Ne oldu? Gücün yetmedi mi? Sal beni, sal.
Bırak silahını seni küçük!
Değiştir. Oley! Hiç Bandle topçusu desteksiz olur mu?
O kadar dedik. Yordle'lara bulaşmayacaksın.
Ah, sağ olun. Bir an öleceğim sandım.
<laughs> Bu tüy yumaklarıyla imkanı yok. Peki burada ne işin vardı?
Bandle izcisi görev rozeti No 389. Arkadaş şeydeymiş. <laughs> Tatlı değil mi? Bir ruh yiyen deniz solucanı. Teemo bekle. Teemo bekle.
Teemo bizi bekle.